Abi nasıl oynadın dünkü maçta? Helal olsun valla.
Selim kıskançlığından maçı terk etti vallahi.
E herkes haddini bilecek çocuklar. Ben bu basketin kitabını yazdım, kitabını. E zaten herkes şey diyor, kondisyonu düşük yapamaz falan. Ama bir kere benim fundamentalim iyi.
Abi Funda kim? Yeni manita falan mı?
Temelim Fethi, temelim.
Abi Temel kim?
Ya çocuklar böyle al birini, vur ötekine. Bu terim sizin için ne kadar uygun biliyor musunuz? Yine de ne yaparsanız yapın keyfimi kaçıramazsınız. Önce Selim'in elinden basket takımındaki yerini aldım. Şimdi de gidip Ayşegül Hanım'ın kalbindeki yerini alacağım. Oo Tuğçe Hanım, bu ne sürpriz. Dün sizi maçın ilerleyen dakikalarında göremedik. Yazık, Berna ve Rezan Hanım tek başlarına dans etmek zorunda kaldılar molalarda.
Göremezsin tabii. Gördüğün tek şey basket potası. Sen yuvarlak topu kocaman deliklere atmaya çalışırken Selim'le Ayşegül çıkmaya başladı bile.
Ne?
Hani Ayşegül'le Selim birbirinden sonsuza dek ayrılacaklardı? Selim tekrardan bana geri dönecekti. Hiçbir vaadini tutmadın. Hiçbir sözünü tutmadın. Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun Toygar Efendi.
Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı?
Uyan da balığa gidelim. Ama sen uyanıp biz balığa gidene kadar onlar bütün balıkları tuttular bile. Çok sinirliyim, çok. Birinin saçını başını yolmak istiyorum, çok sinirliyim.
Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı?
Toygar abi.
Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı?
Toygar abi iyi misin?
Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı?
Toygar abi takıldı galiba.
Abi.
Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı?
Çok sinirliyim, çok sinirliyim. Birinin saçını başını yolmak istiyorum.
Ya Tuğçe boş ver. Ayşegül'ün saçını başını yolup ne yapacaksın ki?
Ben Ayşegül'ün saçını yolmak istemiyorum ki.
Ay o Selim'in o güzel saçlarına yazık değil mi?
Ben Selim'in de saçını yolmak istemiyorum ki.
E kimin saçını yolacaksın peki?
İkinizin. Siz nasıl ben yokken molada çıkıp dans edersiniz ha? Nasıl?
Ya Tuğçe çok acıyor.
Bütün ilgiyi üzerinize çekmeye çalışıyorsunuz öyle mi?
Acıyor ya.
Ama yok. Enerjimi burada sizinle uğraşarak harcayamam. Enerjimi Ayşegül ve Selim'i ayırmak için harcayacağım. İkisini de harcayacağım. Bozuk para gibi harcayacağım. Hadi yürüyün.
Ya nereye?
Plan yapmaya.
Ne planı?
Oturma planı. Ne planı olacak? Ayşegül'le Selim'i ayırma planı. İkiniz de bittiniz siz. Bittiniz. İkiniz de rezil rüsva edeceğim. Bittiniz siz.
Ya Hayda ya. Bizi niye rezil rüsva ediyorsun? Biz sana ne yaptık?
Ya kızlar delirtmeyin beni. Sizi değil Ayşegül'le Selim'i. Hadi yürüyün.
Ya, of ya. Ay Tuğçe.